D vitamini özel bir vitamindir bizim için. D vitamini aslında vitamin değildir. D vitamini bir hormondur. Cildimizin en üst tabakasında güneşten gelen ultraviyole B ışınları tarafından aktive edilir ve yağda çözünen bir hormondur. D vitamini bağışıklık sisteminin ana çalışma hormonudur. D vitamini olmadan ne kalbiniz sağlıklı çalışır, ne cildiniz sağlıklı olur, ne de bağışıklık sisteminiz sağlıklı olur. Pandemi döneminde D vitamini 50'nin üzerinde olan kimse yoğun bakıma girmedi. Fakat D vitamini ile ilgili modern tıp ekolünde acayip bir çelişki var. Modern tıp ekolü diyor ki D vitaminini fazla kullanmayın, vücutta depolanır, zehirlenme yapar. D vitamini doğru, vücutta depolanır ama erişkin insanda zehirlenme falan yapmaz. Üstelik bir de laboratuvarlar 20'ye 25'e gerçekten normal diyorlar. Bakıyorsunuz orada laboratuvarın sonuç belgesine D vitamini karşısında normal sınırlar diyor. 20 ile 90 arasına sınır koymuş. Böyle bir şey olabilir mi? 20 de normal, 90 da normal. Böyle bir şey yok. Artık meslektaşlarımın bu konuyu öğrenmesi gerek. Yeni literatürü okuması gerek. D vitamini olmadan sağlık mümkün değildir. 25 olan D vitamini seviyesine iyi diyemezsiniz. 50'nin altındaki her D vitamini düşüktür. İdeal olanın D vitamini %150 arasında çıkarmaktır. D vitamini düşük olan insan sağlıklı yaşayamaz, enfeksiyonlardan, kanserden korunamaz, diyabetten korunamaz. Onun için D vitamininiz 25 çıkmış, aile hekiminiz normal demiş olabilir. Bana göre normal değil. Ya D vitamini zehirlenmesi olursa hocam? Bana bunu kongrelerde çok sorarlar. Kongrede sorar, el kaldırır. Hocam konuşmadan sonra D vitamini zehirlenmesi ne olacak? Ben de salona sorarım her seferinde. Aranızda erişkin insanda D vitamini zehirlenmesi gören var mı? Şimdi de buradan soruyorum. Bu videoyu izleyen hekim arkadaşlarım varsa alta yorum olarak yazsınlar. Aranızda erişkin insanda D vitamini zehirlenmesi gören var mı? Ben bugüne kadar 30 yıllık doktorum. Kongrelerde belki 25-30 bin doktora konuşma yaptım ve bu konuşmalarda hep bu soruyu sordum. Bir tane bile erişkin insanda D vitamini zehirlenmesi gören doktora rastlamadım. Bebeklerde görülür. Dolayısıyla yeni doğan yoğun bakım uzmanları D vitamini zehirlenmesi görebilirler. Ama erişkin insanda D vitamini zehirlenmesi yok. Literatürde sadece 2 tane vaka var. Bunların da ikisini de aynı anda bizim ayda bir yaptığımız D3 ampullerinden yapmışlar. 5 tane 6 tane. Niye yapmışlar? Hata yapmış personel. Ondan dolayı yapılmış. Ben literatürü bu kadar okudum. 30 yıllık hekimim. Okuduğum literatürde 2 vakandan başka bir şeye rastlamadım. Üçüncüye rastlamadım. Bunlar da zehirlenme değil, doz aşımıdır. Ben size serum fizyolojiyi de ve hatta ne serum fizyoloji, suyu bile 10 dakikada 20 bardak içirsen yine zehirlenirsiniz. Dolayısıyla D vitamini zehirlenmesi erişkinlerde yoktur. Sağlıklı olabilmek için D vitamininin 100 ile 150 nanogram mililitre arasında bulundurulması zorunludur. D vitamini 100'ün altındaysa yeterli dememek lazım. Hele 50'nin altındaysa yeterli demek bilimsel olarak hatadır. Hekimlerin de artık bunu öğrenmeleri gereklidir.